Merhaba arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün, Peter Jackson'ın Hobbit üçlemesinin ikinci filmi olan Smaug'un Çoraklığı ne ele alacağız. Küçük ama zeki Hobbit Bilbo'nun maceralarının devamı olan bu film, birinci filmin heyecanlı sonunun ardından bizi daha da derinlere götürüyor. Öncelikle Gandalf ve Thorin Mesekalkan arasında geçen önemli bir görüşmeyi görüyoruz. Gandalf, Thorin'i Ejderha Smaug'un tehlikesi konusunda ikna etmeye çalışıyor ve bu konuda oldukça endişeli. Ardından, Hobbit, cüceler ve Gandalf, cücelerin kayıp şehrine ulaşmak için tehlikeli bir ormanın içinden geçiyorlar. Bu orman, devasa örümcekler ve kafa karıştırıcı bir atmosferle dolu. Örümceklerle olan mücadeleden sonra, beklenmedik bir şekilde orman elfleri devreye giriyor ve cüceleri yakalıyor. Orman Kralı Thranduil'in, Erebor'un eski zenginliklerinden pay almak gibi bir amacı var. Thorin'in gururu yüzünden cüceler hapsedilse de, Bilbo'nun zekası sayesinde kurtulmayı başarıyorlar. Bu sırada Gandalf ise, kötü bir gücün yeniden yükselişini doğrulamak için eski mezarları araştırıyor ve bu haberi Orman Kralı da öğreniyor. Thranduil, krallığını korumak için önlemler alıyor. Bu arada, elfler arasında Lost dizisinden tanıdığımız Evangeline Lilly'nin canlandırdığı Tauriel'i de görüyoruz. Cüceler, elflerden ve orklardan kaçtıktan sonra, Gol şehrinde yeni bir zorlukla karşılaşıyorlar. İsyankar bir tekneci olan Bard ile tanışıyorlar ve Bard'ın onlara yardım etmesinin ardında sadece para olmadığı anlaşılıyor. Bard'ın kızı ise, cücelerin şans getireceğine inanıyor. Bard, cücelerin donusunun insanlara tehdit oluşturacağı yönündeki bir kehanetten bahsediyor, ancak cücelerin zenginliği paylaşma teklifi sayesinde Gol şehri halkı onlara yardım etmeye karar veriyor. Ve nihayet, belirlenen saatte dağa ulaşıyorlar. Bard, ejderhayı öldürebilecek tek kişi olduğunu hatırlarken, Tauriel de yaralı Kili'yi kurtarıyor. Dağın içindeki büyük şehri keşfeden Bilbo, kralın tasını ararken altın dakları ve tabii ki Smaug'u buluyor. Hatta yüzüğün bile Smaug'dan saklanmasına yardımcı olmadığını görüyoruz. Smaug, yalnızlıktan sıkılmış ve Bilbo ile karşılaşma fırsatını kaçırmak istemiyor. Arkentas'ın bozucu bir etkiye sahip olup olmadığı sorusu akıllara geliyor. Cüceler, Smaug'u kovmayı başarıyor, ancak Smaug da intikam almak için Gol şehrine saldırıyor. Ve hikaye burada devam ediyor. Devamı için abone olmayı unutmayın.